Prokaza içeri giriyor. Şut ve gol. Şureskin içeriye doğru girdi. Çıkartıyor Halson. Gol kralı bir pas. Oyunu genişlettik. İçeriye doğru girdi ve gol Halson. Geri çekti. İçeriye girmeye çalışıyor. Şut şansı ve gol. Şimdi kaleciyle karşı karşıya ve gol. Herkese Spartak Trnava kariyerimizin 9. bölümünden merhaba. Geçtiğimiz bölüm Utrecht'e kendi evimizde 1-0 mağlup olmuştuk. Avrupa defterini kapatmıştık. Güzel bir tecrübeyi geride bıraktık. Şimdi de lige odaklanacağız. Kupaya odaklanacağız. Bu bölümde lig ve kupa maçları var. Komarno ile oynayacağız. 4. sıradalar. Ligdeki durumumuz oldukça rahat. 14-15 puan farkla ligi lider götürüyoruz. Kadro kalitemizi de arttırdık. Andre Anderson'u aldık. Lavrik'i aldık. Savunmaya Belarus'un genç yeteneği. Şimdi Tomic. Prokaza'ya. Prokaza içeri giriyor. Şut ve gol. Tomic'in asisti. Prokaza'nın golü 36 yaşında. Sezon sonu yollarımızı ayıracağız. Şimdi savunma çıkmaya çalışıyordu. Müsaade etmedik. Şureskin içeriye doğru girdi. Çıkartıyor Halson. Gol krallığına doğru yürüyor. İzlandalı forvet. Tomic yan topu kullandık. Savunma çıkartıyor. Şut şansı var. Jureskin ve gol. 40. dakikada durumu 3-0 yapıyoruz. Maçlar artık seyrekleşti. Avrupa'dan eğlenince daha rahat maçlar çıkartabiliyoruz. Andre Anderson şimdi sol tarafta boşluk var. Mikovic. Penaltı itirazları var. Hakem de penaltı noktasını gösteriyor. Yine sol stoperimiz Filip topun başında. 32-33 yaşında. Penaltıyı da gole çevirdi. Durum 4-0 oluyor. Son dakikalar artık bu maçı da kazanıyoruz. Güzel bir maç oldu. Slovan Bratislava ligde oldukça kötü gidiyor şu anda. Ostroma'ya transfer teklifi var ancak biz kabul ediyoruz. Kendisi gitmiyor. Kaçıncı teklif oldu bu? Kolye'de teklif var. Bravo takımından. Bunu reddedeceğiz. Çok düşük bir bonservis. Pançev. Orta sahaya, altyapıya transfer. Ligin en iyi altyapı takımını da kurmaya çalışıyoruz.
Prešov. Deplasmandayız şimdi. 7 numara Souček. Filip Souček'i sezon sonunda teklif yapacağız almak için. Bu takım küme düşerse ikinci ligde oynayacak futbolcu değil kesinlikle. Kendisini takımımıza katmaya çalışacağız. Güzel bir stadyumu var. Prešov'un bu sezon, daha doğrusu bu yılki oyunda statlar biraz iyileştirilmiş. Şimdi bir uzun top sol kanatta boşluk. Jureskin'e doğru. Ortayı açıyor. Halson. Atamadık golü. Tekrardan şansımızı deniyoruz. Bir ara pası olmadı. Holik şimdi sol kanada harika bir pas. Oyunu genişlettik. İçeriye doğru girdi ve gol Halson. Halson kariyerinin en güzel sezonunu geçiriyor. Ev sahibi takım serbest vuruşu kullandı. Sol kanada açıldı. İçeriye çıkarttılar. Şut şansı arıyorlar. Şut. Attılar golü. 1-1 oldu. Offside yok. Sagna. Takımın her şeyi neredeyse ve 2-1'e getirdi durumu. Kontradan golü yedik. İlk yarının son anları, beraberliği arıyoruz. İlk yarıyı berabere bitirsek şahane olur. Holik şimdi ortayı açtı. Kafa ve gol Halson yine. İki yan topta Halson golü bulmayı başardı. İlk yarı berabere bitti. Son sıradaki takım ancak iyi hazırlanmışlar. Prokaza şimdi serbest vuruşu kullanıyor. Arka direğe doğru. Gol! Kaleci topu içeri aldı. Topla birlikte kaleci de içeri girdi. Çizgiyi geçti. 3-2 öndeyiz. Son dakikalar artık kaptırıyoruz topu. 85. dakika. Bir ara pası Sagna'ya doğru. Golü yedik 86'da. Kötü oldu bu gol. Durum 3-3 şimdi. Kalan dakikalarda da golü bulamadık. Ligin sonuncu takımına bir puanı hediye ettik resmen. Sağlık olsun. Yine transferimizin küçük bir sakatlığı var. Olur'un teklifini de kabul ediyoruz.
Ay Lopez var. Şerif Triposol'da çok çok iyi özellikleri var. Brezilyalı. Sözleşmesi sona eriyor. Bonservissiz olarak takıma kazandırmaya çalışacağız. Bayağı sıkı bir pazarlık yapacağız kendisiyle. Ve 115'e bağladık. Sözleşmeyi de kabul ediyor. 1 Temmuz'da katılacak takıma. Güzel bir transfer daha yaptık. Zemplin takımıyla lig maçına çıkıyoruz kendi sahamızda. Bu maçın ardından yine aynı takımla kupa maçına çıkacağız bu sefer. Maça biz başladık. Sağ kanattan atak kurmaya çalışıyoruz şu an. Şimdi Holik sağ kanatta bir boşluk. Geri çekti. İçeriye girmeye çalışıyor. Şut şansı ve gol. Rokaza asist yapmış oldu. Tecrübeli oyuncu. 3. dakikada öne geçtik. Topu şimdi kaptırdık orada. Müsaitken atmadı arkadaşına. Kontraya dönüştü. Arka direğe doğru bir orta. Kalecide kaldı. Korner kullanıyorlar. Ön direkte karşıladık. Tekrardan arka direğe doğru atıyorlar golü. 1-1 oldu 23. dakika. Son şimdi. En sağa doğru Holly'e. İçeriye doğru çıkarttı. Prokaz attı bu sefer. Birbirlerine gol asisti yaptılar. Holik ve Prokaza bu maç. Ters tarafa açınca oyunu rakip savunmalar çok çabuk dağılıyor. Şimdi kaleciyle karşı karşıya ve gol. Moistrap Vilişvili gol atıyor. 3-1 yaptık. 28'de gelecek vadeden bir oyuncu. Yetiştiriyoruz kendisini.
Şimdi bir ara pası daha. Geriye Holi'ye döndü. Holik ortayı açıyor. Prokaz attı. Holik bugün muhteşem oynuyor. Bir gol 2 asist. İlk yarı 4-1 bitti. 90 artı 1. dakika korner kullanıyorlar. Geri döndü. Tekrardan aynı kişiye içeriye çıkarttı. Lucas attı golü. 4-2 oldu. Rahatız ancak sıkıntı yok bu maçta. Ve maçta böyle bitiyor. 4-2 kazanmış olduk. İkinci yarı maçı Rolanti'ye bağladık. Kazanmayı başardık. 22 maçlık yenilgisizlik bir serimiz var. Şampiyona grubu kuralları da çekildi. İlk 22 maçı böylece noktaladık. Şimdi bir de kupa maçı oynayacağız. Bu bölümü noktalayacağız. Yine Zemplin'le tek maç üzerinden. Gürcü oyuncu gelişim gösteriyor. Kendi sahamızda kupa maçına çıkıyoruz. Bu maçı kazanırsak yarı finaldeyiz. Çeyrek finalde dahil olmak üzere kupa maçları tek maç üzerinden oynanıyor. Yarı final çift maç üstünden oynanıyor. Sonra final. 10. dakika korneri kullandık. Savunma araya girdi. Şimdi bir kontratak şansı var. Çok iyi yükleniyor. Şut. Direkten döndü. Çok tehlikeli geldiler. Ligde 4-2 yenmiştik geçtiğimiz maç. İlk yarı berabere bitti. Kupaya biraz daha motive bir şekilde gelmişler.
Şöyle bir taktik ekranına bakalım neler yapabiliriz. Biraz daha takımı ileri çıkartalım. Çalışkan kanat oyuncusunu iyi oynuyor. Bir tane de savunma arkasına 10 numara yapalım. Bakalım bir faydasını görebilecek miyiz taktiğin? Yakup Por, Lavrik, Anderson. Oyun kurmaya çalışıyor. Şimdi Halson ara pası ve gol. Georgi atıyor. Gürcü oyuncu 82'de 10 numaraya geçmesiyle birlikte pozisyonlar bulmaya başladı. Kanat oyuncuları biraz daha ileride bekliyor. Şimdi Power'a doğru savunma arkasına bir pas gayet güzel. Tekrar Holik bir şut şansı ve gol Kratochvil. Kratochvil atıyor. 2-0. Taktik işe yaradı. Bundan sonraki maçlarda da bu şekilde kanatları 3-5-2 gibi 3-6-1 şeklinde deneyeceğiz. Güzel bir kupa serüveni ve lig serüveni devam ediyor. PSG ile eşleştik. Yarı finalde içeride dışarıda oynayacağız. Normal lig sezonu da bitti. 22 maç. Şimdi 10 maçlık playoff sezonu var. Artık önümüzdeki bölüm görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.